Evet değerli arkadaşlar, kalıtımda kalmıştık. Birinci ders normalde D N A genetik kodla, e, özür dilerim, D N A'nın yapısıyla kalıtımı beraber anlatacaktım. Ancak D N A'nın yapısı uzun sürünce kalıtımı ayrı anlatmak zorunda kaldım. Devam edelim o zaman, kalıtımla devam ediyoruz. Arkadaşlar canlıya ait özelliklerin yavru bireye aktarılmasına ne? Bana ait özellik var. Ne yapıyorum? Çocuğuma aktarıyorum. Buna ne diyor, deniyormuş arkadaşlar? Kalıtım deniyor. Nesilden nesile geçebilen özelliklere de ne? Kalıtsal özellikler denir. Zaten nesilden nesile sadece kalıtsal özellikler geçebilir. Kalıtsal olmayan özellik geçemez arkadaşlar. Evet. Kalıtımı inceleyen biyoloji dalına ya da buna bilim dalına da diyebilirsiniz. Genetik denir değerli arkadaşlar. Kalıtımı sağlayan yapı D N A'nın görev birimi olan, bir önceki derste anlatmıştık. D N A'nın görev birimi neydi? Gendi. Evet, kalıtımı sağlayan yapı D N A'nın görev birimi olan gendir. Geliyorum kalıtımla ilgili kavramlara. Karakter. Karakter arkadaşlar günlük hayatta bildiğiniz karakterle uzaktan yakından alakası yok. Karakter ne? Canlının sahip olduğu her bir özelliğe karakter denir. Saç şekli, boy uzunluğu. Arkadaşlar dil yuvarlayabilme, dil yuvarlayabilme, yuvarlayabilememe. Tohum rengi, tohum rengi. Evet. Çiçek rengi. Nokta nokta, e, göz rengi. Bakın hep bunlar fiziksel özellikler. İşte bunların hepsi saç şekli bir karakterimiz arkadaşlar. Boy uzunluğu bir karakterimiz. Dil yuvarlayabilme bir karakterimiz. Görüyor musunuz? Canlının sahip olduğu her bir özelliğe ne diyecekmişiz? Karakter diyecekmişiz. Evet. Bu kavram kargaşasını da sonlandırmış olduk. Geliyoruz genotipe. Değerli arkadaşlar, sevgili öğrenciler, bir canlının sahip olduğu ne? Genlerin tümüne denir arkadaşlar. Evet. Genlerin tümüdür. Neydi hocam bu gen? Yani arkadaşlar şu büyük A küçük A bir canlıdaki bütün genlerin toplamı, genotipi. Evet. Fenotip ne? Bir canlının genetik yapısına bağlı olarak çevrenin de etkisiyle ortaya çıkan dış görünüşe denir. Evet. Yani dış görünüşümüz ne? Mavi gözlük. Evet.
Mavi gözlü, sarışın, uzun boylu, uzun. <clears throat> Bunlar nelermiş arkadaşlar? Fenotip. Yani o zaman şunu diyebilir miyiz? Genotip iç görünüş. Hop. Fenotip dış görünüş diyebildik mi? Evet dedik. Devam ediyoruz. Saf döl. Değerli arkadaşlar, saf döl ne? Gen çiftinin aynı olması. Gen neydi? Şu, şu bir gen arkadaşlar. Bakın şu gen. Gen çifti, şu da bir gen. Yani A A. İkisi de aynı olacak. Büyük A ise büyük A olacak. O zaman ne oluyormuş? Homozigot oluyormuş. Ya da küçük B ise yanındaki gen küçük B olacak. Melez ne arkadaşlar? Biliyorsunuz melez ne? Günlük hayatımızda kullandığımız melezle, melezle aynı anlamda. Yani farklı. Ee, bir karakterle ilgili iki genin farklı olmasıdır. Yani büyük A yanındaki A, yani büyük A ile küçük B olmaz mı hocam? Olmaz arkadaşlar. Çünkü niye? Genlerin şöyle olma özelliği vardır. Göz geni ile göz geni yan yana gelecek. Kulak memesi geni ile kulak memesi geni yan yana gelecek. Buna dikkat edeceğiz. Onun için A'nın yanında B, C'nin yanında D olamaz değerli arkadaşlar. Evet. Baskın, dominant. Burada ne? Çocuklar duymasın vardı. Bir zamanların popüler dizisiydi. Dominant teyze vardı. Hatırladınız mı? Gönül. Evet. Oradan aklınıza gelebilir. Etkisini hem saf döl hem de melez döl durumunda gösteren gendir. Arkadaşlar büyük harf ile gösterilir. Evet. Büyük harf ile gösterilir. A, B, C. İşte şu baskın gen deyince ne gelecek aklımıza? Baskın. Büyük harf gelecek. Çekinik gen adı üstünde resesif, adı üstünde çekinik. Etkisini sadece saf döl durumunda gösteren gendir ve küçük harf ile gösterilir arkadaşlar. Alelgen, allelgen. Bazı kitaplarda alel, doğrusu allelgendir ama bazı kitaplarda alel de deniyor. Bunu bilin istedim değerli arkadaşlar. Biri anneden, diğeri babadan gelen bir karakterin oluşmasını sağlayan gen çiftidir. Yani şu bir alelgendir arkadaşlar. Diyelim bu saç göz rengi olsun, mavi göz olsun. Alın size. Şu bir mavi gözlü alelgendir. Evet. Şimdi arkadaşlar bu tabii ki baskın, çekinik, e, alelgen, işte karakter, e, melez, saf derken bunlar durup dururken oldu mu? Tabii ki hayır. Arkadaşlar Gregor Mendel bir rahip, aynı zamanda bir bilim adamı. Arkadaşlar ne kullanmış? Bezelye. on dokuzuncu yüzyılda bezelye bitkisini kullanmış ve kalıtım biliminin temelini e, kuran adamlardan bir tanesi. Gregor Mendel. Evet. Mendel'e de buradan teşekkür ediyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, Mendel bezelye ile çalışma yapmış. Pekala, niye bezelye? Evet. Yetiştiril birinci özelliği arkadaşlar. Niye ben e, hangi kalemi kullanalım? Yeşili kullanalım. Evet. Yetiştirilmesi kolay arkadaşlar. Yetiştirilmesi. Evet. Yetiştirilmesi. İki, kolay ya da hızlı. Kolay ya da daha hızlı döl vermeleri. Üçüncüsü, hem erkek erkek ve dişi organın arkadaşlar aynı çiçekte olması. Çok fazla, bu çok önemli. Dördüncüsü, çok fazla karaktere. Yani biraz önce saydığımız şeyler vardı ya, zaten sorular da kalıtımdaki bütün sorular bu bezelye bitkisinin dahilinde soruluyor. Yani yüzde yetmişi bununla alakalı. Evet. Yani karaktere sahip olması ve yabancı tozlaşmaya kapalı olması. Evet. Bu sevgili Mendel'in e, niye bezelye kullandığının e, sebepleriydi. Geliyoruz değerli arkadaşlar neye? Çaprazlamalara. Şimdi tabii ki ihtimaller, işte adamın yedi çocuğu var, yedi tane kızı var. sekizinci, sekizincinin kız olma ihtimali kaçtır? Bunları tam net bir şekilde e, doğru cevap verebilmek için arkadaşlar e, çaprazlamayı bilmek lazım. Çaprazlamayı bilemezsek ne olur? Yapamayız. Şimdi değerli arkadaşlar iki tane gen aldım. Mor çiçek geni, beyaz çiçek geni. Mor çiçek baskındır. Evet, baskın. Mor beyaza baskın. Şuraya da yazalım. Mor beyaza baskın. Evet, beyaza baskın. İki türlü yolu var arkadaşlar. Birincisi, birinci ile görüldüğü gibi birinci ile birinciyi şey yapma. Çaprazlama. Büyük A, küçük A. İkincisi yine birinci ile ikinci. Önceden birinci ile birinciydi. Şimdi birinci ile ikinci. Yine büyük A, küçük A. Geliyorum ikinciye. Artık bu bitti. Geliyorum ikiye. Bir, ikinci ile birinci. Yine büyük A, küçük A. İkinci ile ikinci. Küçük A, küçük A. Değil, büyük A, küçük A. Evet. Şimdi değerli arkadaşlar. Hocam küçük A önde yazılamaz mı? Yazılamaz arkadaşlar. Her zaman e, bu kural. Büyük, büyük harf önce yazılır. Geliyorum tablo yöntemine. Mor çiçeği yazdım arkadaşlar. Beyaz çiçeği de yazdık. Matematikte tablo yöntemi soruları var. Ondan aşinasınızdır zaten. Arkadaşlar ne yapıyorum? Kesişimlerini alıyorum. Yani şununla şunun kesişimi. Hop nedir? Büyük A küçük A. Şununla şunun kesişimi büyük A küçük A. Şununla şunun kesişimi büyük A küçük A. Şununla şunun kesişimi büyük A küçük A.
Evet değerli arkadaşlar. Görüldüğü gibi e, şununla dört tane büyük A küçük A, yani melez. yüzde yüz melez. Bu ne? E bu da yüzde yüz melez. Görüldüğü gibi ikisi de aynı arkadaşlar. İster bu böyle yapın, ister böyle yapın çaprazlamayı. Hemen küçük bir soru. Melez döl sarı tohumlu. Ee, evet şurada melez döl sarı tohumlu. Melez neydi? Şurada yapalım. Büyük A küçük A. Melez dediği için. He, bazen sorularda vermese bile olur ama genelde e, şu hemen parantezine sarı yeşile baskın. Demese bile arkadaşlar buradan çıkartabilirim. Niye? Melez demiş ve sarı tohumlu demiş. Olduğuna göre melezin bundan başka olma ihtimali var mı? Yok. O zaman sarı yeşile baskın diyeceğiz. İkincisi ne? Arı döl, yani saf döl. Arı demek saf demek. Yeşil. O zaman ne olacak? Küçük A küçük A. Şimdi hemen yapalım. Hop büyük A küçük A. Hop büyük A küçük A. Evet hop küçük A küçük A. Hop küçük A küçük A. Şimdi ne diyor? Oluşan döllerin tohumlarının yeşil tohum olma ihtimali. Arkadaşlar şununla şu yeşil tohum mudur? Evet. dört tane var. iki bölü dört. iki bölü dört ne demek? yüzde elli demek değerli arkadaşlar. Cevabım evet bakteri. Şimdi geçelim sorularımıza. Evet. Şimdi e, karşımda ne var? iki bin on sekiz örnek soru var. Sahip olduğumuz saç, saç şekli, kulak memesinin ayrık ya da yapışık olması, kan grupları gibi özelliklerimiz kalıtsal özellikler olup birini annemizden diğerini babamızdan aldığımız alel, bakın burada da alel yazmış normal. Bir genin farklı çeşitleri alel çiftiyle kontrol edilir. Böyle bayağı bir gitmiş. Ben onları yazmadım. Sonra büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A ne demek olduğunu yazmışlar arkadaşlar. Şimdi sonra da gelelim sorunun kilit yerine. Kıvırcık saç, bakın ale, kıvırcık saç aleli düz saç aleline baskındır. Baskını da söylemiş. Kıvırcık düze baskın. Değerli arkadaşlar, annemiz ne? Şöyle ne diyeceğiz? Şurada yapalım. Annemiz düz saçlı. Kıvırcık düze baskın mı? Evet. Anne o zaman ne? Küçük A küçük A'dır. Baba da heterozigot, yani melez. Melezin başka bir ihtimali yok zaten şu. Evet. Çaprazlarsak. Çaprazlayacağız ama devam edelim soruya. Doğabilecek çocukların özelliğiyle ilgili. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A genotiplerinden hangilerine sahip olması beklenemez? Lütfen. Beklenemez.
Şimdi hemen çaprazlamayı yapalım. Hop hop. Büyük A küçük A. Hop hop. Küçük A küçük A. Hop hop. Büyük A küçük A. Hop hop. Küçük A küçük A. Değerli arkadaşlar, büyük A aman Allah'ım var mı? Yok. Evet. Büyük A küçük A var mı? Var. Gitti. Beklenemez diyor. Küçük A küçük A var mı? Var. Bu da gitti. Evet. Cevap yalnız bir değerli arkadaşlar. Yani A şıkkı. Zor mu? Kesinlikle zor değil arkadaşlar. Lütfen dikkatli olun. Evet. Geliyorum bu sefer iki bin on dokuz örnek sorusuna. Aşağıdaki tabloda bezelye bitkisinin bazı karakterlerine ait özellikler verilmiş. Burada da dikkatli olun arkadaşlar. Niye? Aslında bir, bir soru değil. Burada beş altı tane soru var. Onun için dikkatli olmak lazım. Çok kolay. Tek tek gideceğiz. Diyor ki çaprazlamalarından hangilerinde oluşan bezelyelerin fenotipinde çekinik özellik görülebilir? Yani küçük a küçük a olacak. Birinci, bir, birle başlayalım. Sa-, tohumla başlamış. Evet. Heterozigot sarı tohum. O zaman bir, iki. Sarı tohum neydi? Baskındı. O zaman o büyük A küçük A. Yazdık mı? Evet. Heterozigot sarı tohum. Ama aynı. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Çaprazlarsak hop büyük A büyük A. Hop hop büyük A küçük A. Hop hop büyük A küçük A. Hop hop küçük A küçük A. Değerli arkadaşlar. Çekinik olma ihtimali oldu mu? Evet var. O zaman bir olur. Bir doğru. Gördünüz mü? Evet. Başka bir kalem kullanalım. Geliyorum ikiye. Homozigot uzun gövdeli. Gövdeye bakalım. Evet, uzun gövde kısa gövdeye baskın. Zaten vermiş. bir, iki. Tekrar bak. Homozigot ne olsun? B olsun bu da. Hom, U olsun. U. Uzun boylu ya. Büyük U, büyük U. Homozigot dediği için. Ve homozigot kısa gövdeli. Küçük U, küçük U. Hemen yapalım. Hop. Büyük U, küçük U. Hop. Büyük U, küçük U. Hop hop. Büyük U, küçük U. Hop hop. Büyük U, küçük U. Küçük U, küçük U var mı? Yok değerli arkadaşlar. O zaman bu iki olamaz. iki gitti. Evet. Yine değişik bir kalem kullanalım.
Bunu da nereye koyalım? Şuraya yapalım. Evet. Homozigot sarı meyveli. Sarı, aha bak dikkat edeceksiniz ha. Sarı tohumla sarı meyveyi karıştırmayacaksınız. Karıştırırsanız soru gitti. Sarı meyve. Homozigot sarı meyveli. Çekinik. Şuraya bir. Şuraya iki diyelim. Çekinik olur. Küçük A, küçük A. Evet. Heterozigot yeşil. Büyük A, küçük A. Arkadaşlar çaprazlıyorum. Hop hop. Büyük A, küçük A. Hop hop. Küçük A, küçük A. Hop hop. Küçük, büyük A, küçük A. Hop hop. Küçük A, küçük A. Küçük A, küçük A. Ya da B, keşke B kullansaydık. Neyse kullandık bir kere. Küçük A, küçük A var mı? Var. O zaman bu da doğru değerli arkadaşlar. Cevabım bir ve üç diyorum. Dikkat edin arkadaşlar. Ee, tabi zaman da e, şey oldu. Keşke bir tane de kuşak sorusu sorsa, e, böyle ikinci kuşak sorular e, e, olsaydı. Neyse onu da siz çözersiniz. E, yine beş soru beş cevap yapacağım bu üniteyle alakalı da. E, mor, e, ikinci kuşak sorulu, ikinci kuşaklı soruları orada çözeceğim. E, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, sizleri seviyorum. E,